Herkese merhaba, yeni bir Ryze videosuna hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Mel'e karşı nasıl oynanacağını göstereceğim. Evet, E ile başladık. Ryze'ın sevmediği yüksek menzilli eşleşmelerden bir tanesi. Mümkün oldukça farma dayalı bir oyun geçecek. Çünkü aksiyon yapmamız çok zor, menzil avantajından kaynaklı. Aynı zamanda kombomuzu da bozabiliyor W yeteneğiyle. Geriye yansıtmasıyla sıkıntı çıkıyor orada. O sebepten birebirler de bir bakıma zor diyebiliriz. Amacımız mümkün oldukça farm yapıp iki eşya olmak, takım savaşlarında oynamaya çalışmak. O da 2 minyon kaçırmış, biz de kaçırdık. Qiyana geliyor buraya. 3 seviye olacağım buradan. Baskın atması zor ama şu an. Buraya denemesek de olur. Biz mümkün oldukça sakin oynayacağız. Aksiyonu yapmaya gerek yok. Karşıda Lee Sin var bu arada. Bu tarz uzakçı eşleşmeler genelde böyle geçiyor. Yani ismi değişir ama oynayış tarzı değişmez. Yüksek menzilli bir şampiyon varsa zor geçiyor diyebiliriz. Buradan ışından atacağım. Bu tarz uzakçı eşleşmelerde ikinci şansı mutlaka alıyoruz. Koridorda biraz daha olsa rahat oynamamızı sağlıyor. Bu arada yıldırımlı bir Mel var. Genelde Sihirli Yıldız tercih ederler. Şurada yansıtmasını kullandığı için hemen komboyu denedim.
Lee Sin yukarıda. Bu arada minyonların yakında çok giriyor. O sebepten rahatça dürtebiliyoruz. Yani şu an hatalı oynuyor diyebiliriz. Lee Sin yakalandı. Sıçra geldi. Oraya ulti deneyebilirim. Diğer taraftan çıkacağım. Şöyle ilerledim. Şu şekilde. Biraz yardım edeceğim. Ne olur ne olmaz diye. Riske atmak istemiyorum. Birazcık XP kaybettik ama sorun değil. Ejderi garantileyelim. Bizim için daha iyi. Bard da görünmüyor bu arada, evet. Lee Sin direkt almış zaten. Şu ana kadar koridor aşaması güzel geçiyor. Gayet dikkatli oynadık. Bu arada burası kalabalıklaştı hemen. Şöyle bir hasar bıraktık. Bard gene kayıp. Alt koridorda yok. Benim yardıma ihtiyacım yok. Qiyana alt koridoru oynarsa daha iyi olur. Bakalım ışını atacağımız bir yer var mı? Şuraya hemen attım.
Orada yakalayabilselerdi iyiydi bu arada. Işından bir tık boşa gitti diyebiliriz. Mel burada. Evet, 3. skor da geldi. Sıçratmam gerekebilir burada, evet. Tamam da bir skor daha aldık. Asır'ın parası da doldu bu arada. Mel de bir skor almış. Ayrıca mavi güçlendirmesi var. Sorun değil. Bu saatten sonra çok sıkıntı çıkartmayacak, öyle söyleyeyim. Burayı ittiriyoruz. Ejder var 30 saniye içinde. 3 hep beraber geziyor fark ettiyseniz. Bard özellikle agresif oynamaya çalışıyor erken aşamada. Haliyle. Onun baskınlarında çok sıkıntı çekmediğimiz için şu anda erken aşama iyi geçti bizim için. Bard ve Lee Sin yan yana olduğunda sıkıntı çıkartabilirler. Buradaki 4 vs 4'ü alabilir miyiz bilmiyorum. Birinin yakalanması gerekiyor. Nautilus da 5 seviye bu arada. Evet, orada düşecek. Buraya oynamamız zor gibi. Full combo geldi. Çok güzel. Ulti buldu onu. Burayı deneyecek gibi. Lee Sin. Full combo'yu vurdum. Şuradan da bir Q daha vuracağım. Tamam. Orayı toplar diye düşünüyorum. Çok güzel. Tamamdır. Burası gayet değdi. Bakalım yakalayabilecek mi? Tamam, sorun değil. Gayet güzel burası. Alt koridor da iyi duruma geçti bu sayede. Şimdilik iyi gidiyor diyebiliriz oyun. Aatrox yukarıda tek başına iyi kasıldı. O sıkıntı çıkartabilir belki. Evet, bu arada Nautilus bir kez daha erkenden davrandı. Evet. Önceki takım savaşında da aynısı olmuştu. Bu biraz sıkıntı diyebiliriz. Nautilus'un erkenden yakalanması ikidir. Kötü oldu. Orada Qiyana çok iyi oynamıştı ilk savaşta. O sayede kazanmıştık orayı. Bard yakalandı ama ona zorlamazsak daha iyi olur. Şuradan 1300 altın dolacak. Tamamdır. Evet, Asırlık ve Serap'ı tamamladık şu anda. İyi durumdayız. Çizme almamız gerekiyor. Bu arada Qiyana'nın bağlantısı koptu.
Şu anda sayı avantajı da olacak. O sebepten dikkat etmek lazım. Güç gösterilerini kazanmak için kuleyi mutlaka almamız gerekiyor ama burayı zorlayacak gibiler. Şuradan bir full combo çıkartalım. Gayet güzel. Bard mecburen dönecek orada. Qiyana'nın gelmesi gerekiyor bu arada. 4 vs 5 çok sıkıntı burası. Kulenin canlarına bakalım. Üst koridorunki yakın. Bizimki az canda şu anda. Burayı benim savunmam gerekiyor her türlü. Yoksa otomatik olarak kazanıyorlar güç gösterilerini. Orada bir aksiyon var. Başından geliyor ayrıca. Orayı da alacaklar. Zaten sayı avantajı var. Bir de biraz da gerideydik. O sebepten sıkıntı buralar. Evet, Qiyana tekrardan bağlandı bu arada. Bakalım toparlayabilecek miyiz? İyi durumdayız aslında. Sadece objektifleri kaybettik. Haliyle sayı avantajından kaynaklı. Şahsen biz iyi durumdayız. Bakalım. Ulti geldi. Evet. Şuradan ultiyle çıkartmaya çalışacağım. Bakalım savunmaya çalışacağız. Ben halen de kazanabileceğimizi düşünüyorum bu arada. Doğru oynarsak. Ya takım olarak biz daha iyiyiz takım savaşlarında. Benim de durumum fena değil. O sebepten bir şeyler deneyebiliriz diye düşünüyorum ama zaman lazım bize tabii ki. Buradan direkt Rabadon gideceğiz. Rabadon bitirene kadar oyun bitmezse bir şeyler olabilir. Mel yakalandı orada bu arada. Çok iyi, çok iyi. Buradan bir skor geldi. Onlar da Atakan'ı aldılar. 16 seviye olmamız lazım.
Bakalım çıkabilecek mi oradan? Evet. Çıktı. Güzel. Evet, burayı zorluyorlar bu arada. Ben de orada kitle kontrolü yedim. Güzel. Orada bir deneme geldi. Ultiyi atacağım oraya mecburen. Bu arada evet, skorları alıyoruz gibi. Çok güzel. Kapatacağım ben onu da. Çok güzel bir skor daha geldi. Biz orayı oynayabilir miyiz? Pek sanmıyorum. Bu arada çok altınım var. Oynarız bu arada Aatrox'a. Hemen mesafeyi kapatacağım. Sıçra geldi. Gayet güzel. Bayağı altın aldık. 3000 altınım var şu anda. Bir skor daha geldi. Oyun dönüyor galiba şu anda, öyle söyleyeyim. Şu anda Rabadon'un parası bitti dediğim gibi. Buraya yardım lazım. Q'muz 500 vuruyor bu arada. Ulti geldi. Qiyana geliyor bu arada. Son vuruşu atar. Burada kapadım Bard'ın önünü. Tamamdır. Çok iyi. Hemen dönmemiz lazım burada. Hemen. Evet, Rabadon'u bitirdik. Buradan sonra Zhonya artı Banshee yapacağız. Şu anda direkt tekleriz, öyle söyleyeyim. Kırılgan hedeflere. Bard'ı çok rahat tekleriz. Sivir'in E'si var. Ondan kaynaklı engelleyebilir ama gene de çok vuracağız, öyle söyleyeyim. Yani doğru takım savaşına Nashor alıp bitirme ihtimalimiz de var. 17 seviye olacağız birazdan. Işınlanım var ama takımdan ayrı durmak istemiyorum. O 4 saniyede bile şu anda her şey olabilir. Bana da geliştirme yaparsa iyi olur. Evet. Asıl sopamızı geliştirecek. Gayet güzel. Statlar da şu şekilde. 100 yetenek gücü direkt veriyor. 635 can, 800 de mana. Yani burada canla yetenek gücünü arttırmış. Orada bir şeyler oldu galiba. Ayrı durmayacağım dediğim gibi yan koridoruna ettirebilirim şu an ama yani 4 saniyede bile her şey değişebilir ben gelene kadar. Evet. Bir deneme geliyor. Ulti geldi bu arada. Evet, bundan bahsediyordum. Şurada hemen komboyu atacağım. Hemen komboyu attık. Herkes hızını aldık, çıktık. Yani önde duracak Ornn'la Nautilus var. Nautilus biraz dikkatsiz oynuyor diyebiliriz. Onların dikkat etmesi gerekiyor. Qiyana da orada ultisini harcamıştı yanlış görmediysem. Şunu hızlıca alalım.
Bu arada Qiyana'dan bir deneme geldi ama şurada sabitleyeceğim. Şurada mümkün olunca alan hasarını attım. Evet, maksimum bu kadar yapabilirdim. Keşke Majan'ın pazu bende olsaydı bu arada ama bizimkiler toplayacak. Pazu bende olsaydı düşmezdik burada. Nashor'da aldık. Bu arada Ejder'i alırsak takım savaşlarında bayağı güçlü olacağız. Sıçram da var. Aynı zamanda Seraph'ın da kalkanı gelmek üzere. Qiyana yakalandı mı? Ben ultiyle çıkacağım direkt. Çok yakındı bu arada. Son saniyeden. Şu an tek doğru oynamamıza bakıyor. Karşı takımda büyü direnci de yok. O sebepten rahatça hasar çıkartabiliyorum şu anda. Şu anda baskı oluşturmamız gerekiyor yavaştan. Hareket hızını aldım şöyle. Q'ya bastığımda hızlanacağım. Şöyle hızlandım. E'yi attım ama yetişemedik ona. Evet, son vuruşu bana yansıttı bu arada. Tamam, kalkana gitti ama çok canım azaldı. Burada çıkmamız lazım gibi görünüyor. Şuradan son anda Zhonya'yı attım. Işından atacağım. Burada Zhonya'yı bitireceğim. Yeşil bariyere gerek yok. Bir kere daha Zhonya'yı kullansak iyi olur bizim için. Doğru oynarsak bitirme ihtimalimiz var. Ben Zhonya'mı da kullanmak için şöyle bir ulti atacağım. Çok güzel. Tamamdır. Bir skor daha aldık. Burada oyun biter. Gerçekten çok tuhaf bir oyundu. Minyon yokmuş bu arada. Bakalım yetişebilecek mi? Çok vuracağız ama. Özellikle şimdi bayağı vuracak da düz vuruşuyla. Bence bitirebiliriz. Zhonya'yı da attım şöyle. Keşke denemeseydim ama orada biraz acele etmiş olabilirim. Neyse ki objektif yok. Neyse ki objektif yok. Yani 2 dakika var. Koşup bitiremezler. Herhangi bir şey alamazlar. Şöyle bir an önce bitmesi lazım gerçekten. Ne olacağı belli değil çünkü oyunda. Orada Sivir'in E'si de kombomu engelledi gördüğünüz gibi. Ne kadar kırılgan olsa bile bir E yeteneğinden kaynaklı W atamadığım için full komboda tekleyemiyoruz haliyle. Bu gibi durumlarda yetenek farkı da çok önemli oluyor. Aynı şekilde Mel'in de yeteneği geçerli o konuda. Mesela Aurelion'da da bu mevzu var. Örneğin karşınıza 0-10 bir Syndra bile olsa E yeteneğiyle uçuşunuzu bozabileceği için hiçbir şekilde agresif oynayamıyorsunuz. Onun gibi düşünebiliriz bu mevzuyu. Direkt ultiyle mesafeyi kapayacağım. Dümdüz bir takım savaşında kazanırız bence şu anda. Bir an önce bitmesi gerekiyor oyunun.
Bu arada bir deneme geliyor gibi. Tamam. Bard'ı yakalarsa orada. Güzel ulti geldi. Ultisi bozulmayacak. Ama Sivir bayağı bir hasar bıraktı bu arada. Evet, çok hasar yedik. Çok hasar yedik. Kalkanım var ama gene de sıkıntı burası. Ejder'e oynasak daha iyi gibi. Şuradan meyveyi alacağım. Bu arada evet. Nautilus orada direkt pas geçti. Şurada Zhonya'yı attım. Güzel ulti bu arada Lee Sin'den. Ama yetersiz. Orada istediği hasarı çıkartamadı bu arada. Sivir de fazla vurmaya başlamış. Buradan onu görebiliyoruz. Ornn bayağı bir tank ama çok vuruyorlar şu anda. Güzel bir dodge geldi. Full combo geldi Qiyana'dan. Ama o da düştü. Sivir'i çıkarttı en azından. Oynayabilir diye düşünüyorum burayı. Derken kalkan geldi. Evet. Burada gene oyun uzayacak. Işınlanım var. Orta koridor ittiriliyor şu anda. Sıçralarımız dönmek üzere. Bu arada ejderler de 3'e 3. Kimse dördüncüyü alamadı daha. Sıçramıza daha var bu arada. Sıçra Ryze'da çok önemli malum. Mesafe kapayacak hiçbir şeyimiz olmadığı için. Ulti denemesi geliyor ama Bard da ulti atacaktır diye düşünüyorum. Atmadı. Şurada full hasarı attım ama. Çok güzel combo bu arada. Hareket ettirmedik. Benden de bir ulti geldi. Mel'i de düşürdük bu arada. Zhonya attım direkt. Can barlarımız çok az bu arada. Herkesin çok az. Ya burada bitmesi gerekiyor. Şöyle uzak görüşü attım. Evet, Mel oradaymış. Düşürebilir miyiz? Çok güzel sıçra bu arada. Evet, oyun halen daha uzuyor şu anda. Sadece kuleye vursak bile yeterli gibi görünüyor. Her türlü yetecektir. Yeteneklerini yemezsek. Ona gerek yok, ona gerek yok. Direkt kuleye vursak bitiyor. Çok güzel. Evet, bu oyunda burada umarım bitecek. Evet, çok kapışmalı bir oyundu. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.